Bugün bakalım Trunk'ın hasarına bakacağız. Arkadaşa bir söyleyeyim. İlk olarak normal deneyeceğiz. Evet. Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviyede gideceğiz. Bakalım nasıl olacak? Trunk alabilecek mi Frank'i? Yoksa alamayacak mı? Hadi bakalım. Ya tabii normal maçlarda direkt sizin yürüdüğünüz tarafa doğru yürümeyecek. Ama yine de test yani. Bir video fikri çıksın diye böyle bir şey yapayım dedim. Şimdi ölecek büyük ihtimal, o yüzden şöyle bir tamamdır. Bir emoji daha atınca bakalım oluyor mu? Oldu. Tamam, level 1 okey. Okey okey. Bitirelim şimdi. Şimdi bitirelim. Şöyle keselim. Şimdi level 2 var. Level 2 ile başlayalım. <laughs> Evet, bakalım şimdi. Ya kimi izliyor bu ya? Üf. Mal mısın oğlum ya? Neyse. <laughs> Evet, şimdi tekrar bir deniyoruz. Round 2. Bak bak şerefsize bak nasıl çekiyor. Şöyle bir kere daha vuralım. Tamamdır. Şimdi canı fullensin. Ondan sonra arkadaş bir tarafa vuracak. Lan bir bekle bekle. Bekle bir. Evet. Level 2'yi de geçti. Demek ki Frank'in kalkanı varken, yani aynen kalkan, yok kalkan değil, yıldız gücünü seçmiş. Yıldız gücünü seçmiş. Tam level 2 bu olsun o zaman, ne diyelim yani. Evet. Şimdi sırada Evet, şimdi 3. seviyeye geçiyoruz. Sıkıntı değil. Test yani. Aslında başka hangi karakterde deneyebiliriz? Rosa olur mu? Rosa. Aynen, Rosa da olabilir aslında. He, kalkanı basar. Olabilir ya. Bir test olarak. Hadi bakalım. Ya çekme be adam, çekme. Tamam. Şimdi canın fullenmesini bekleyeceğiz. Ne tarafa yapayım, ne tarafa? Ne tarafa, yukarı mı yapacağız? Allah, neyse. Basıyorum emojiyi. Demek ki bunu da alabiliyormuş. Trunk'ın ultisi, Frank'in bütün eşya, yıldız güçleri, can bassa bile hepsini alabiliyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Yani 15.500, 15.640 canlı bir Frank'i alabiliyoruz. Çok OP ya. Bence iyi yani. Sırada Rosa var. Hadi hadi. Anca tamam yaz zaten. Tamam tamam. Ha. Ne yapacağım? Evet. Hadi hazır. Hazır, hazır, hazır. Kostüme bak. Bu ne bu? 80 taşlık bir şey miydi bu? Yok, bu destansıydı galiba. İyi. Evet. Bir kere daha vurdum mu? Ha, neyse ya. Bir tane daha tur var zaten. Onun da ulti kasması lazım. Oğlum ulti kasacağım hadi ya. Üf, WhatsApp'tan yazalım şunu.
Hadi hadi. Heh. Yeni jeton düşüyor. Oo. Demek ki böyle alamıyoruz. Ama yani sonuç olarak alınabilir. Yani kalkan bassa bile alabiliyoruz yani bence. Normal maçlarda böyle olsa eğer alırız yani. Evet, bu video bu kadardı. Başka karakterleri test etmemi isteyen varsa <laughs> ya test etmek diyorum ben de ya. Sanki oyun bilgisiz, oyunun hiç bilmiyormuşum gibi. Neyse. Neyse ya, yorum yaparsınız işte, hadi. Kapat.